Merhaba arkadaşlar. YouTube'un en eğlenceli kanalı yani Lego Adam'a hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle forkliftten bir kamyonet yapacağız arkadaşlar. Parçalarımız burada. Şöyle kitapçık burada kalsın. Bu parçalarla e, bir kamyonet yapacağım arkadaşlar. Ondan önce buradan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, o zaman lafı çok uzatmadan yapıma geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bugün sizinle bir kamyonet yaptık. Eğer bu videoyu e, beğendiyseniz şu aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de buradan buradan mutlaka abone olmayı da unutmayın. E, her neyse, o zaman sağlıcakla kalın. Lego'yla kalın. Hoşça kalın.